Ne bu halin Melis?
Yok bir şeyim.
Ne demek yok bir şeyim? Yüzünden düşen bin parça ya.
Konuşmak istemiyorum. Dilan lütfen.
Baban gitti diye mi böylesin?
Konuşmak istemiyorum dedim, anlamıyor musun?
Peki, tamam. Sen konuşma o zaman, ben anlatayım. Zeynep topladığı imzaları Sevim Hanım'a götürmüş, biliyor musun?
Nereden duydun?
Kankasıyla konuşuyorlardı.
Kankası kim ya?
Yağmur kim olacak?
Bir o eksikti zaten.
Ya sen kızdaki cesarete bak ya. Önce bir sürü imza topluyor, ondan sonra onları Sevim Hanım'ın ofisine götürüyor.
Dilan yeter! Bunların hiçbirini duymak istemiyorum artık. Zeynep şunu yaptı, bunu yaptı, yeter!
Tamam. Melis'ciğim ben seni üzmek için söylemedim ki.
Nereden geldiyse zaten. Başka okul mu yoktu ya? Neden bizim okula geldi?
Bak tamam, üzülme. Yakında gidecek zaten.
Nasıl gidecek? Babamın peşinde sürekli. Onun yüzünden her şey mahvoldu.
Tamam üzülme sen. Ben düşüneceğim bir şey, tamam mı?
Kimseye bir şey soramıyorum zaten oğlum. Geçen Tarık'la Ömer'e sordum. Yakında işkillenecekler onlar da.
Bir şekilde U S B bulmamız lazım.
Çok fena kesiliyorsun bu arada, haberin olsun.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Barış'la bozuştunuz mu siz ya?
Biraz.
Herkesin arasına girdi zaten o salak.
Ağzını topla.
Ha Barış'ı söylemiyorum. Zeynep'i diyorum. Ortalığı öyle bir karıştırdı ki. Ama ben ona yapacağımı biliyorum.
Boyundan büyük işlere karışma Dilan.
Bak bu artık sizin meseleniz olmaktan çıktı. Ben de bu meseleye bir çözüm getireceğim.
O ne demek?
Onu bu okuldan şutlayacağım demek. Bir daha bu okula adımını bile atamayacak.
Peki o zaman. Anlat, aklında ne var?
Yok Jale teyze ya, bir işe yaramadı. Keşke seni dinleyip okula gitseydim. Hayır, doğru düzgün dinlemeden gönderdi beni bir de.
Hiç üzülme Zeynep'ciğim. Ben yarından itibaren geliyorum zaten okula. İlgilenirim.
Yapılabilecek bir şey kalmadı ki.
Sen şimdi okula mı gidiyorsun?
Evet. Yani akşam evde görüşürüz.
Tamam canım. Dikkat et kendine.
Ya yürü git kızım. Bence başkalarına anlatma bunu, tamam mı? Komik duruma düşersin.
Sen bu kız okuldan gitsin istiyor musun, istemiyor musun?
İstiyorum.
Güzel. Melis de istiyor çünkü. O kadar kötü ki. Anlatamam, morali çok bozuk.
Ee?
E'si benim dediğimi yapacağız.
Peki. Diyelim yapacağız. Nasıl ispatlayacaksın dediklerini?
Sen o işi bana bırak.
Tamam.
Sevim Hanım'a gittim, Kerem'in annesi. İmzaları götürdüm ama havacıva.
Hadi ya.
Maalesef.
Ee, başka bir şey demedi mi?
Hı hı. Yani sana başka antrenör bulacağım dedi.
O da iyi bir şey.
O ne demek ya? Sanki benim tek derdim bu Yağmur.
Ya tabii ki de değil de biriyle çalışmak zorundasın sonuçta.
Yani. İmzalar da hiçbir işe yaramadı ya.
Ya olsun. Biz elimizden geleni yaptık.
Yani o da doğru. Ha, bu arada şunu Melis'e versene. Cihan hocanınmış. Ya ben şimdi yüz göz olmayayım onunla.
Tamam da ne var bunun içinde?
Bilmiyorum işte hocanın. Yani sen ver. Gerekir belki.
Peki. Ya Melis. Bu Cihan hocanınmış. Al bunu. Verirsin artık.
İyi götürürüz.
Yağmur ne istedi?
Öyle ya, önemsiz.
İçinde ne var?
Alicia Keys'in yeni albümü var. Bir de atletizm hediye ödülleri. İlgini çekti mi?
Yok. Şekilmiş.
Al senin olsun.
İyi misin?
İdare eder.
İyi ki kaptan seçildin. Seni seçeceğine emindim ben.
Teşekkür ederim.
Var mı okuldan sonra takıldığın bir yerler?
Ya genelde basket sahasındayımdır.
Gidelim mi bir yerlere?
Ya bugün antrenman var ya, yarın olsa.
Tamam, yarın yapalım.
Barış bir gelsene.
Görüşürüz. Geldi.
Ne oldu bil bakalım.
U S B buldum.
Evet.
Ee, kimdeymiş?
Kerem'de.
Nasıl yani?
Abi kantine gittim. Melis'in elindeydi U S B. Sonra Kerem aldı cebine koydu.
Abi bir bu eksikti ya.
Bittim ben. Anlayacak benim yaptığımı.
Serhat, sakin ol tamam mı? Bir şekilde onu Kerem'den alacağız.
İşlem tamam. Oku bakalım. Ee nasıl?
Buna kimse inanmaz.
Neden ya?
Ya saçmalama kızım.
Nedir? Bir durum mu var?
Anne. Ben bugün bir okula gelip... Yani geleceğim mi? Harika. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.